Bangkok'a gidiyorum arkadaşlar. Çiftlikten çıktım. Sağ olsun arkadaşlar bana meyve hazırladılar. Yolluk. Şöyle ananas ve papaya. Ananas ve papaya. Ve papaya. Hmm. Abi buradaki papaya ve ananaslar efsane. Çok lezzetli, çok tatlı. Aslında elimle yiyorum da çubuk koymuşlar böyle. Çubukla yiyebiliriz. Valla gelirken otobüsle geldim, büyük otobüs. Giderken minibüsle gidiyorum, adam var ya, acayip hızlı. Çok hızlı gidiyor. Oh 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 oh. Papaya yediğim en güzel papaya ya. İnanılmaz güzel. Ama yola çıkıyoruz. Kamera sallanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli ya. İnanılmaz lezzetli. Mert selam olsun sana. Ananas kralı. Mert karavancı bir arkadaşımız. Karavan kampında bol bol bize meze olarak ananas soyar verir. Türkiye'de. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de arkadaşlar. Bunu Türkiye'de yapıyor.
ครับรถไกลฮอดและเด้อ
Bana mı söyledin?
ของหน้าบ้านว่างไว้หน้าบ้าน ก็ได้ แล้วรถ สิ แล่นเลย ครับมารอหน้าบ้าน
Telefonla mı konuşuyor, bana mı söylüyor? Vallahi bilmiyorum abi. Kime söylediğini bilmiyorum.
Ya. Bu bozuk gibi. Bozuk gibi bu. Ma bozuk. Hmm. Yemeyeceğim ben, bozuk. Bozuk. Biraz kenara bozulmuş gibi yani. Ya da iyi soyamamış. Neden iyi soyamadı? Bunu sorgu, sorgulayacağız onu. Bu bir köy otobüsü, minibüsü. Böyle evlere uğruyor, insanları alıyor. Ben şimdi öne geçerim olmazsa.
ฮัลโหล
Görüşürüz arkadaşlar. Abi Pattaya'ya giderken yolda ihtiyaç molası verildi. Tuvalete bak abi. Tuvalete bak. Bak. Alaturka tuvalet. Yanında tas. Şuradan suyu alıyorsun abi. Tasla yıkıyorsun kendini. Böyle bir şey var mı ya? Bu su nereden geliyor? Şu temizleme şeyi nasıl akıyor? Ne bileyim yani. Bunu sen mi temizliyorsun? <laughs> Pattaya sahildeyim. Hilton'un hemen hemen önü sayılır. Böyle şemsiyeler var, insanlar oturuyor. Kokonat ya da ya, biralarını içiyorlar. İşte top oynayan insanlar. Yani bizim sahillerimiz çok güzel ya. Buradan. Vallahi çok güzel ya. Hiç giresim gelmiyor denize ya. Bizim Karataş bile, Adana'nın Karataş ilçesi var. Oranın denizi bile buradan güzel. Kum. Temizlik açısından güzel, temiz. Karataş bu kadar temiz değil. Ama Akdeniz bölgesi, Antalya'yı tek geçerim abi ya. Kaş, Çıralı, Olimpos. Abi efsane. Ne var buralar? Girilmez mi denize ya?
Girmeyecek misin? Bilmiyorum, <laughs> kararsızım vallahi. Buraya kadar gelip bu denize gireyim mi, girmeyeyim mi? Otelim yakında değil. Yarın buralara yakın bir otel ayarlarım olmazsa. Evet, dönüyorum. Aynı güvercinler. Türkiye'dekinin aynı. Ya, is, ya girmiyor insanlar abi. Denize girmiyorlar ya. Ya girilecek bir deniz değil. Buralarda tekneler. İşte adam oynuyor denizde. Avrupalı büyük ihtimalle. Karısı da izliyor. Evet. Sevgilisi. Hafif, çok hafif yağmur çiseliyor. Çok hafif. Hava kapalı zaten. Pattaya'ya geldim arkadaşlar. Şöyle sahilde biraz yürüyeyim dedim. Sahilde. Göstereyim size sahili. Çok güzel. Yarın sabah yüzeriz biraz. Sahil yolu.
นั่น take video.
Bana şey attılar. Çekiyorum diye ayakkabı fırlattılar.
Baby not video.
Walking Street, Walking Street işte burası. Walking Street abi.
ยับเลยจำไม่ได้เลยอะไร
Check and my bitch I D, not icy, that's unlikely. And she gon' suck me like a fucking high C. Uh, chains on the neck for the whole team. And I feel like Gucci with the ice cream. And my bitch with the Fendi, not the Maybelline. On the block, J B, the way these bitches scream.
Bir taraftan esrar kokusu geliyor. Acayip esrar içiliyor ya burada. Baksana abi. Burada satılıyor işte. Esrar satılıyor. Şurada havuza düşürme. Kızlar havuza düşürüyorlar topla. Buranın klas barı da burası. Boss. Bu barların çoğunun sahibi hep Hintli bak. Abi Hintliler istila etmiş Pattaya'yı. Bir de çok pisler ya. Çok pisler ya. Dün yanlışlıkla onların otelinde kaldım. Allah Allah. Sabaha kadar uyuyamadım. Havlular çok kötü. Oh, biraz önce bana Ladyboyları çektiğim için şişe fırlattılar, su attılar, buz attılar, ayakkabı fırlattılar. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Şu anda sahile geldim. Nefis bir sahil. Güzel esiyor. Karşıda binalar. Manzara harika. Öyle tacize uğradım arkadaşlar. Tabii çektim, çekmeyi bıraktım tabii ben de yani. Videoda görürsünüz. Kısa bir süre çektim. Baktım saldırdılar üstüme ya. Arkamdan koştular. Ladyboylar.
Deniz güzel gözüküyor. Yatlar burada. Yarın buraya geliriz, bakarız bakalım nasıl deniz. Ya bizim Türkiye'nin denizine hiçbir yer uymuyor ya arkadaşlar. Gerçekten yani Bodrum'un, Didim'in, Antalya'nın, Kaş'ın yerini tutmuyor denizler ya. Harika bizim denizimiz. Nefis. Haydar Koyu Didim'de. Harika. İkinci, üçüncü koy Didim'de. Çok güzel. Türkiye'miz cennet, kıymetini bilmiyoruz. Vallahi bilmiyoruz ya. Yazık. Gerçekten yazık ediyoruz ülkemize. Evet, burası tabii daha temiz. Şöyle bir şişe gördüm ama yani Türkiye'de daha pis. Gerçi Antalya'yı ben çok beğendim. Alanya, Antalya çok temiz. Harika. Alanya'nın denizi çok güzel değil. Ba- bazı bölgeler, belli koylar güzel de her yer güzel değil. Ama eee, Alanya'nın ama Antalya'nın çok güzel ya. Konyaaltı harika. Ee, daha güzel yerler de var. Alanya'da şey var. Kargıcak çok güzel. Çok beğendim Kargıcak'ı. Ee, Delik Deniz Gazipaşa'da. Gazipaşa'da yine doğal havuzlar çok güzel. Ama yani artık burayı anlatacağız. Oraları anlattım ben. Videoları yüklemedim gerçi ama yüklerim. Evet, pirinç pişti ama bu bizim bildiğimiz pirinçten değil tabii. Yapışkan pirinç. Şöyle alıyorsun eline biraz. Yapışkan. Bana bir böyle bir lokma verdiler. Ben yedim tabii, soğuk yeniyor biraz daha. Şimdi çok sıcak. Top gibi yapıyorlar, yiyorlar işte arkadaş. Ne, neyini ben yiyorlarsa anlamıyorum. Ondan sonra ağzıma attım. Konuşamadım gibi yaptım. Merak ettiler ne oldu falan diye. Yazdım. Yazarak söyledim. Dişlerim birbirine yapıştı. Yapışkan pirinç ya. Espri yap. Dişlerim birbirine yapıştı, konuşamıyorum. Nasıl yiyeceksin ya abi? Bu ne böyle ya? Anne sen bunları görme anne.
Gerçekten yapışkan abi ya. Bu nasıl bir iş ya? Ha, ha. Biraz sonra ona bazlama yapıp <laughs>
เหนียว
Good, good. Evet öyle. Şöyle sepette yaptı. Göstermiştim. Bangkok'tan Tayland. Bangkok'tan Phuket otobüsüne bindim. Uçakta yer bulamadım. Otobüste gidiyorum. Böyle iki katlı otobüs. Ve ayak mesafesine bakın arkadaşlar. Acayip bir şey. Çok geniş koltuklar. Aynı zamanda böyle yatıyor. Şunu çekiyorsun şöyle. Şuna şöyle. Evet. Bayağı yatıyor yani. Koltuk. Hadi iyi yolculuklar. Phuket'e geldim. Otogardayım şu anda. Çok temiz, güzel bir otogar var. Küçük ama temiz. Çok güzel. Tuvalete gideceğim. Yemyeşil. İyi ki otobüsle gelmişim. Böyle ormanların içinden Hindistan cevizi ağaçları, muz ağaçları, çok güzel ormanlar, kayalık, böyle tırmanış kayalıkları, dik kayalıklar. Harika bir manzara, sabah manzarası. Şimdi tuvalete gideceğim. Tuvalet ücretsiz arkadaşlar. Ve çok temiz, inanılmaz temiz.
Phuket'e geldim. Bu sabah güzel bir otobüs yolculuğu geçirdim. Sabah uyandığımda inanılmaz manzaralar vardı. Ne gibi? Dağlar dik gelmiş, kayalıklar. Orman iç içe. Deniz tabi gözükmüyor. Orman. Orman içinden geçiyorsun. Harika bir yolculuk. Çoğu uçakla geliyor, bu manzarayı kaçırıyor. İnanılmaz güzel bir yolculuk. Patong Beach de böyle bir yer işte. Sahil uzuyor böyle. Karşıda çok güzel bir Bodrum havası var ama Bodrum buradan daha temiz. Ya da e, şey Marmaris havası var yollarında gelirken böyle. E, ama tabii bizim oralar daha temiz. Abi kaç defa yolun ortasında araba ezen, ezmiş cardın gördüm. Farenin büyüğü kocaman. Çok pis ya. Çok pisler ya. Yemekler hep dışarıda yapılıyor ya. Onlara fareler geliyor herhalde yani, ne bileyim. Lağım düzeni de çok iyiydi. Bak buralar hep lağım patlamıştı. Onları gördüm. Tamir ediyorlardı. I am walking on the plage and plage name Patong Beach. Nice, very nice sea and wide wave, wave.